Kaza Düzce Zonguldak T altı yüz elli beş karayolu Yığılca Işıklı Kavşak mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Düzce'den Akçakoca istikametine seyir halinde olan S B idaresindeki altmış bir V T sıfır sıfır üç plakalı jip, refüj üzerinde peyzaj çalışmaları için görevlendirilen belediye işçilerinin bulunduğu E D hakimiyetindeki seksen bir A L üç yüz doksan plakalı traktöre çarptı. Çarpmanın şiddetiyle traktörde bulunan ve refüj üzerinde çalışma yapan beş belediye işçisi yaralanırken, jip sürücüsü araç içerisinde sıkıştı. İhbar üzerine bölgeye gelen itfaiye ekipleri araç içerisinde sıkışan S B'yi bulunduğu yerden çıkartarak sağlık ekiplerine teslim etti. Ağır yaralanan sürücü ve belediye işçileri çeşitli hastanelere kaldırıldı. Kaza sebebiyle tek şeritten verilen trafik araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü.